Mayıs İstanbul Şube'deyiz ve yanımızda çok değerli bir konuğumuz var. Mayıs Genel Müdürü Sayın Berk Çağdaş Bey ile beraberiz. Ayrıca yanımızda da çok merak ettiğimiz Renault Duster var. Şimdi Renault Duster'la başlayacağız. Daha sonra sormak istediğimiz soruları Berk Bey'e ileteceğiz. Berk Bey, hayırlı olsun.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Renault Duster.
Hoş geldiniz.
Bize sağ olun, hoş bulduk. Çok teşekkürler. Bize Dacia Duster'ın Renault Duster'a dönmesini, bu dönüşümü bir değerlendirebilir misiniz? Bunun arkasında eminim çok önemli sebepler var. Sizin ağzınızdan bir dinleyelim bunu.
Evet, öncelikle çok teşekkür ederim. Tekrar değerli katkılarınız için.
Sağ olun.
Duster ürünü Dacia zamanında, yani yaklaşık 10 yıldır dünya ve Türkiye piyasasında yer alıyor. Çok başarılı bir performans çizdi, çok yüksek bir performans çizdi. Özellikle sahip olduğu SUV özellikleri sebebiyle, arazi kullanım özellikleri sebebiyle ve içeriğindeki teknolojik ekipmanların seviyesi sebebiyle gerçekten 7'den 70'e bütün kitlelerin Türkiye'de adeta aşık olduğu bir araç oldu.
Evet.
Zaten bu sebeple de uzun yıllar SUV segmentinde lider olan bir araç oldu. Özellikle kasa değişimine yakın zamanlardan itibaren, yani 2 yıl, 3 yıl öncesindeki dönemlerden bahsediyorum.
Hı hı.
Bu başarıyı aynı zamanda müşteri bağlılığını Renault kalite çemberleri içerisine sokmak fikri OEM'de doğdu.
Anladım.
Bu fikir paralelinde herhalde ülke boyutunda da, yani sadece tek bir ülke değil, bütün dünyada bu aracın satıldığı, yani bugüne kadar 2 milyon adede yakın Duster satılmış.
Çok ciddi bir rakam Berk Bey.
Çok ciddi bir rakam bu. Çok büyük bir başarı demek. Yaptıkları araştırmalar neticesinde de müşteriden de böyle bir feedback gelince Renault bu yatırıma karar verdi.
Öyle mi?
Şimdi bu araç tüketiciye bir affordability sağlayan, yani rahat almayı, rahat temin edebilmeyi, rahat bu araca sahip olmayı imkanlı kılacak özelliklerle cost to car felsefesine göre inşa edilmiş bir araç.
Hı hı.
Renault CMF-CD platformunda üretilen araçlardan bir tanesi bu. Yani Renault'un yeni üretim standartlarında üretilen araçlardan bir tanesi. Bu anlamda aracın, yani içinin malzeme kalitesinden çok, ki o da belirli bir takım standartların üstünde olmasına rağmen böyle söylüyorum, aracın sonuçta fayda maliyetine bakıyoruz biz.
Çok önemli.
Yani çevre standartları anlamında fayda maliyetine bakıyoruz. Kullanım standartları anlamında fayda maliyetine bakıyoruz. Aracın albenisi anlamında fayda maliyetine bakıyoruz.
Birçok açılardan bakıldığında gerçekten üstünlüğü ve niteliği tartışılmaz güzellikte olan bir araç. Hem rahat sahip olabiliyorsunuz bu araca, hem de bir SUV'den almanız gereken, görmek istediğiniz her şeyi bu araçta görebiliyorsunuz. Bu aracın bir özelliği daha var. Biliyorsunuz Renaulution stratejisi kapsamında Renault özellikle çevre hassasiyeti ve duyarlılığı bakımından, ki zaten Avrupa'da da yeşil mutabakatına en önce imza koyan markadır Renault otomotiv sektöründe.
Evet. Hı hı.
Ben hem çevreci motor geliştireceğim, işte mesela Eco-G olarak sunduğumuz motor, E-Tech Full Hybrid olarak sunduğumuz motor, bunlar gerçekten son teknolojiler. Karbon emisyonu anlamında çok çok düşük seviyelerde salınım yapan motorlar. Bu araçlar aynı zamanda içindeki koltuk kumaşından, plastik malzemelerden, hepsi geri dönüşümlü malzemelerden aşağı yukarı %50'ye yakın bir geri dönüşüm var bunun içerisinde.
Çok ciddi bir oran.
Ortalamada. Yani bu aracı aldığınız zaman siz bir SUV'nin Sport Utility Vehicle olma özelliğini kullanmanız yanında çevreye duyarlı bir binek araç, tasarruflu bir binek araç, kolay erişilebilen bir binek araç almış oluyorsunuz.